<laughs> nereye nereye çete o? Arkadaş ne olmuş lan bu adama? Arkadaş adama çarpıp kaçmışlar ben sağlıkçıyım 112'yi aradım. İlk müdahale yaptım. Abi. Arkadaş son ikisi mi var? Ölüyor evet, lan bu adam burada. Arkadaş götürmeyin adamı ambulans çağırdım. Nereye götürüyorsun? Dur. <laughs> Adamı disirdin geri zekalı Ne adamı lan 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 üstüne koymadın mı adamı sen Yaptın hiç sikim Hangi ya Hangi adamı <gülüyor> <gülüyor> Lan mami oğlum Nereye mi çocuk düştü Lan yok fren patladı fren Ya frenini ben asladım sikim Ne ilan bu Lan durdurmamız lazım arabayı nereye gidiyorsun Lan çocuğu kurtaralım çocuğu Neyse, bu ölmüştü zaten ben canımı kurtarayım. E er, yeri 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 Koş! yeri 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 Kuşluk yeri Soğan! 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 yeri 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 bir bir bakar, ya meşhur adam var. patates bom bom bom, patates bom, aley, patates bom bom bom, patates bom bom bom. Alten, sual gelmiş Alten. Sana mı dedin lan sen? Sana dedim lan indir lan beni aşağı. Bırak lan abimi. Lan bu, lan, bu. Bırak, bırak. Alo. Neredesin lan? Uş. Ben mahallede. Bırak. Bekle almaya geliyorum seni bekle. Bir var. Bir arabaya çabuk. Lan bunları ne yapacağız Sefa? Ya lan al onları da orada döversin abi. Tamam. Diyeyim.